Bir e, büyük sanayi kuruluşumuzun ilçemiz sınırları içerisinde dört köyümüzü ilgilendiren bir e, katı atık depolama e, projesi var.
Tekkeköy Belediye Başkanı Hasan Togar, bir sanayi kuruluşunca ilçeye yapılmak istenen atık depolama tesisine karşı çıktı.
Bizim ilçemizde Samsun'un Karadeniz'inin sanayide başkenti sayılabilecek bir ilçe. Sanayi, sanayici gerçekten de e, hepimiz için çok kıymetlidir. Ama her şeyden kıymetli olan ise e, bir daha geri kazanılamayacak olan e, topraktır, geleceğimizdir, sağlığımızdır. Bizim bu konudaki duruşumuz bu ilçenin geçmişinden beri net olarak bellidir. Burada muhtarlarımızın kafasını e, karıştırmak isteyen arkadaşlarımız olabilir. Bununla alakalı şunu net söylüyorum. Bu duruşumuz bellidir. Bizim bu konuda idmanımız vardır.
Tekkeköy Muhtarlar Derneği'nde düzenlenen programda çevreye zarar verecek tesisin yapımına karşı olduklarını belirten Başkan Togar şunları söyledi.
Bu ilçenin geleceğine sıkıntı açan tesislerle alakalı mücadele eder, job yer, dayak yerken kimileri sinemalarda kovboy filmi seyrediyordu. Şimdi bugün o insanlar yine gitsinler kovboy filmlerini, eğlence filmlerini sinemalarda seyretsinler. Tekkeköy'ün asli sahipleri, unsurları burada. Bizim istemediğimiz hiçbir şey bu ilçenin sınırları içerisinde yapılamaz. Burada asla böyle bir vadide, böyle bir ekolojik dengeyi, geleceği tehdit eden bir projeye herhangi bir şekilde destek vermek, yanında olmak asla bizlerin görevi değildir. Bu ilçede oturmayan, bu ilçede ikamet etmeyenler bize gelip şehirden çok fazla Tekkeköy çok kıymetli demesin. O zaman onları Tekkeköy'e yaşamaya, ev almaya davet ediyoruz. Tekkeköylü olurlarsa bu mücadelede de yanımızda olurlar. Yani e, kısaca bizler bu görevde olduğumuz, bu ilçede yaşadığımız müddetçe, ben Tekkeköy'den başka yerde evi olmayan bir Allah nasip etmiş belediye başkanıyım. Çok daha fazla sözlerimi uzatmak istemiyorum. Bizler bu görevde burada olduğumuz müddetçe bizim sağlığımız ve geleceğimizle, ilçemizle alakalı hiçbir olumsuz projenin yanında olmayacağımızı buradaki hazurunun bilmesini istiyorum. Ama bunun üzerinden o mücadelelerde gene dediğim gibi tiyatrolara, sinemalara gidenleri de Allah rızası için herkes bilerek davransın. Kimse de bir siyasi polemiğe izin vermesin.